Bugün sizlerle beraber e, şey yapıyoruz. Koleksiyonuma bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü. Arkadaşlar bakın, bunların hepsini ben topladım. Bu ikisini sadece dedem getirdi. Bakın bunu fosil gibi. Bu da bir parça. Onlarla yani ben buldum arkadaşlar. Bunları da ben buldum. Yani bakın şunun güzelliği şaka mı? Denizin içinden çıkardım arkadaşlar bunları bu arada. Yani denizin içinden çıkarmayacağım da başka nereden çıkaracağım. Şurada iki tane e, deniz kabuğu var. Bakın arkadaşlar. Bunu böyle tam olarak şöyleydi. Böyle buldum. O yüzden böyle koydum. Arkadaşlar bunun öbür yarısını bulamadım. Bir saniye netlesin. Tamam. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar netlemiyor pek. Netle. Heh, netledi. Arkadaşlar bakın burada istiridyelerim var bir sürü sürü. Küçükten böyle doğru sıralanmış. Burada iki tane deniz yıldızım var. Arkadaşlar şu koptu. Bu yengeç parçası. Bakın. Neresi tam olarak bilmiyorum. Mor istiridye ama kamerada pek mor gibi görünmüyor. Arkadaşlar bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bunun arkası var. Bunun arkası yok. Kırıldı. Yani bunlar tam olarak ne? Soruyorum. Bilebilen varsa yazsın. Arkadaşlar burada iki tane klasik. Ama bunlar büyük. O yüzden aldım. Bunları birleştirmeyi düşünüyorum. İçlerine boncuk koyacağım. İnci boncuk. Arkadaşlar burada gri. Griler nadir. Bakın arkadaşlar. Çok tatlılar. Bu arada bunları ben topladım. Netlemiyor arkadaşlar ama bir türlü maalesef kamera. Yani netlememek ısrar ediyor. Şurada minik bir şöyle netlesin arkadaşlar, netlemiyor. Deniz kestanesi arkadaşlar. Bakın çok tatlı. Çok tatlı değil mi? Burada da deniz kabukları var arkadaşlar, bakın göstereyim. Böyle bir sürü bunlar. Bunların bakın bunlar arkadaşlar bunların küçükleri. Bunların küçükleri. Şimdi arkadaşlar burada da bunların küçükleri var. Bunların daha çok küçükleri de var bunun içinde. Ve bay bay.